Çok değerli hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz diliyorum Milliyetçi Hareket Partimize. Ee, önümüzde yerel yönetim e, iki bin yirmi dört seçimlerimiz var. Meclis üyesi aday adayımız, kardeşim, değerli arkadaşım, dava arkadaşım, yardımcım Deniz Edis meclis üyesi aday adaylığına başvuru yapmıştır. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum kendisine. Allah utandırmasın. Bu kadar kalabalık da şimdi bir, bazen belediye başkan adayları bu kadar kalabalık yapıyor.
Yarısı dışarıda bekliyor başkan olabilmek için.
Ama belediye meclis üyesi aday adayı bu kadar kalabalık ilk defa görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ve kendisini yani kendisini meclis üyesi olarak adayı, adayı olan arkadaşımızı, Deniz kardeşimizi e, sözü ona bırakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisi.
Başkan aday adayı değil ama aday olarak biz görüyoruz kardeşim.
Bu hayırlı uğurlu olsun. Bekle daha mübarek adam.
Haberin olsun yani.
Bir bakalım.
Öyle değil yani. Biz aday olarak görüyoruz.
İnşallah yapmış. Bu süreçtir be, süreçtir abi.
Ya başkan. Sen bu işleri biliyorsun be.
Sayın Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Dernek Başkanım, Federasyonumuzun çok kıymetli temsilcisi Şemsettin abim, sevgili ailem, dört buçuk yıldır birlikte görev yaptığım kıymetli mahalle başkanlarım burada, değerli dava arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim, öncelikle beni bugün burada yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinizin ayağına sağlık. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Şimdi ben burada kendimi tanıtmama çok gerek yok buradaki arkadaşlara. Biraz böyle teşkilat geçmişimden bahsetmek istiyorum. Lise çağlarında girdik teşkilata. Ee, okul başkanlığı. Süleyman abi nerede?
İçeri dışarıda.
Okul başkanlığı yaptık. Ondan sonra sandıklarımıza sahip çıktık. Daha sonra mahalle başkanlığı. Ee, Ülkü Ocakları yönetiminde bulundum. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yeniden meclis üyesi adayı oldum. on yedinci sıradan. Volkan Başkanımızla beraber orada mücadele ettik. Seçimi de kazandık. Allah'a şükürler olsun. Daha sonra başkanım yönetime aldı bizi. Yönetime girdik. Yine başkanımın takdiriyle teşkilatlardan sorumlu ilçe başkan yardımcısı olarak şu anda halihazırda görev yapmaktayım. Allah nasip ederse tekrar <clears throat> aday olmak istedik. Ee, Volkan Başkanımızın sırtındaki yüke omuz vermek istedik. Bunun için aday olmak istedim. Sizlerin de zaten desteği hepiniz bizimle. Ben yine geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Artık yani belediye başkan adayları bu kadar kalabalık yapıyor. Aday adayları.
Bizde, bizde meclis üyeleri yapar bu kadar kalabalığı başkanım.
Vallahi meclis üyeleri adayları.
Biz Milliyetçi Hareket Partisiyiz. Biz sıradan bir parti değiliz. Milliyetçi Hareket Partisiyiz. Biz dava adamıyız. Buradakilerin hepsi dava adamı.
Volkan Başkan'dan sonra belediye başkanımız inşallah.
Da hepinizin yanında size de söz veriyorum. Tekrar kalkayım. Onu unuttum söylemeyi. Kafamda tasarlamıştım aslında konuşmayı ama ben genel başkanımızın bir sözü var. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyor. Ben bu inançla siyaset yapacağım. Önceliğim her zaman Silivri olacak. Önceliğim siz olacaksınız. Hemşerilerim olacak siyasette. Daha sonra partim, daha sonra ben olacağım. Burada herkesin içerisinde bunun sözünü veriyorum.
Abi ne haber?
Sağ olun. Alparslan atar mısın?
Dur lan.